Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde bir tane anne hurmamız, bir baba hurmamız, bir de bunların yavruları küçük güçlü varmış. Anne hurma ile baba hurma yavrularına çok iyi bakıyorlarmış. Çünkü onun kökleri yokmuş. Her gün sabah annesi kökleriyle toprağın derinliklerine dalar, oradan besinleri alır, yavrusuna verir. O da diye çeker ve içermiş, yermiş. Böylelikle bizim küçük yavru hurmamız büyümeye başlamış. Ne zaman üzerine birazcık güneş gelse hemen babasına seslenirmiş. Babacığım, babacığım, üzerime çok güneş geldi. Öyle deyince babası hemen ona yanına yaklaşır, yapraklarını yavrusuna gölge yaparmış. Onu güneşten, sıcaktan, soğuktan, her şeyden korurmuş. Böylece bizim güçlü hurmamız güçlenmiş, güçlenmiş, büyümüş, bahçenin en güçlü, en büyük hurma ağacı olmuş. Böyle boyu upuzun, iri iri hurmaları, güçlü güçlü yaprakları varmış. Her gün arkadaşlarıyla beraber bahçede şarkılar söylenir, eğlenir, sallanırmış. En çok da rüzgar estiği zaman mutlu olurlarmış. Rüzgar onları böyle böyle sallarmış. Bir gün yine rüzgar Güçlüyü ve arkadaşlarını böyle sallarken demiş ki Güçlü'ye rüzgar, "Güçlü, sen ne kadar büyüdün böyle?" "Evet" demiş, "ben büyüdüm." "Ama" demiş rüzgar, "sana annenle baban çok iyi baktı biliyorsun değil mi?" Güçlü, "Evet" demiş, "Annemle babam bana çok iyi baktı. Annem kökleriyle beni besledi. Babam yapraklarıyla bana gölge oldu. Ondan ben böyle güçlendim." Rüzgar demiş ki, "Biliyor musun, sen küçücük bir bebekken senin annenle babana ihtiyacın vardı. Ama şimdi onlar yaşlandı ve onların sana ihtiyacı var." Güçlü çok şaşırmış. Demiş, "Nasıl olur? Benim annemle babam büyüktü, güçlüydü. Onların bana ihtiyacı yoktu. Şimdi nasıl ihtiyacı olabilir?" Demiş ki Rüzgar, "Şöyle başını bir aşağı iniver. Artık onlar çok zayıfladı. Bak, ikisi birbirine destek olarak duruyor. Yaprakları azaldı, güçsüzleşti." Güçlü şöyle başını eğmiş bakmış ki gerçekten annesiyle babası Yaşlanmışlar. Yaprakları azalmış, meyveleri kalmamış ve ikisi birbirine yaslanarak ayakta duruyormuş. Annesiyle babasının bu durumuna Güçlü çok üzülmüş. Demiş ki, evet şimdi sıra bende. Şimdi annemle babama bakma sırası bende demiş. Hemen köklerini bir güzel derine salmış. En iyi besinleri, vitaminleri bulmuş, getirmiş. Anne babasının köklerinin dibine bırakıvermiş.
Anne ve babalar çocuklarını çok severler. Onları büyütür, bakar, bakar beslerler. Ama gün gelir kendileri yaşlanır, güçsüzleşir. İşte o zaman çocuklar ne zaman anne ve babalarına bakarlar.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bay bay.